Merhaba arkadaşlar, artık eşdeğer deprem yükü yöntemine geçebiliriz ve taban kesme kuvvetimizi hesaplayabiliriz. Bizim öncelikle eşdeğer deprem yükünün uygulanabileceği binalar D T S bir, bir A, iki ve iki A için B iki düzensizliğinin olmadığı veya e, düzensizlik katsayısı ikiden sıfır olduğu durumlar bu koşulu sağlayan B Y S dörtten büyük, diğer tüm binalarda B Y S beşten büyük. Bizim için binamız bu kapsama girmekte. Bu kutucuklarda daha düzensizlik kontrolünü yapmadık. Ama bizim B Y S'miz altıya eşit olduğu için her iki durumda da e, koşulu sağlıyor. Şimdi diğer düzensizlik durumlarında bu koşulu sağlayıp sağlamadığına bakacağız. Ama bu koşul bizim için şu aşamada yeterli. Peki e, taban kesme kuvvetini bulmak için yönetmelik bize diyor ki ilgili yöndeki taban kesme kuvvetini buluyorsanız binanın toplam kütlesi azaltılmış ivme katsayısıyla eğer hangi yöne bakıyorsak o periyot için eşit olacak. Bunu alacağız ivmeyi, yani şunlardan bir tanesinden alacağız. Büyük ve eşit olacak sıfır nokta sıfır dört çarpı S T S çarpı kütle çarpı bina önem katsayısı çarpı yerçekim ivmesi arkadaşlar. Olay bu kadar. Şimdi bizim binamızın toplam kütlesi bir önceki derslerimden hatırlarsanız bin dokuz yüz yirmi beş nokta on beş ton. S A R'yi bulacağız. O kısmı şu an açımada geçeyim. S T S'imiz sıfır nokta sekiz yüz kırk beş. M T'miz zaten demiştik bin dokuz yüz yirmi beş nokta on beş. Bina önem katsayımız bir. Yerçekim ivmemiz de dokuz nokta seksen bir alalım. Önce minimum olması gereken kısmı hesaplayalım. Eşdeğer deprem yükümüz altı yüz otuz sekiz kilonewton'dan aşağı olmayacak. Şimdi bizim S A R'yi hesaplamamız gerekecek arkadaşlar. S A R neydi? Elastik ivme spektrumundan deprem dayanım azaltma katsayısına bölümünü ifade edecekti. Deprem azaltma katsayısı da dayanım fazlalığı katsayısı ve bina önem bina e, taşıyıcı sistem davranış katsayısına bağlı bir değer arkadaşlar. Bizim X yönü için taşıyıcı sistem davranış katsayımız yedi, dayanım fazlalık katsayımız iki buçuk, Y yönü için sekiz ve iki buçuk da dayanım fazlalığı katsayımız. Şimdi X için e, biz R A'yı bulalım. Öncelikle e, S A E'leri bulalım isterseniz. S A E X yönü için. Yönetmeliğe baktığımız zaman köşe periyodumuz T A T B.
X yönündeki periyodumuz sıfır nokta on dokuz saniye. sıfır nokta on dokuz saniye için baktığımız zaman tam pik noktada bulunuyor ve S D S'e eşit oluyor. T A ile T B değerleri arasında S D S'i sıfır nokta sekiz yüz kırk beş. Tamam. Peki azaltılmış ivme katsayısına bakacağım. Yönetmelik diyor ki arkadaşlar, azaltılmış ivme katsayısını bulmak istiyorsam T T B'den köşe periyottan büyükse R A eşittir R bölü I, T küçükse köşe periyottan dayanım fazlalığı katsayısı R bölü I eksi dayanım fazlalığı katsayısı T bölü T B olarak al diyor. Bizim X yönü için baktığımız zaman sıfır nokta on dokuz saniye, köşe periyodumuz sıfır nokta otuz altı saniye olduğu için sıfır nokta on dokuz küçük sıfır nokta otuz altı saniye bu kısmı kullanacağız. Şimdi bu formülde R A azaltılmış deprem katsayım X yönü için eşittir iki buçuk artı X yönüne baktığım zaman yedi bölü bir eksi iki buçuk sıfır nokta on dokuz saniye bölü sıfır nokta otuz altı eşittir dediğim zaman dört nokta sekiz yüz yetmiş beş çıkıyor arkadaşlar. Tamam. Benim ivmem neydi? sıfır nokta sekiz yüz kırk beş C'ydi. O zaman azaltılmış ivme katsayım X yönü için sıfır nokta sekiz yüz kırk beş bölü R A X dört nokta sekiz yüz yetmiş beş eşittir. sıfır nokta yüz yetmiş üç C olarak hesaplarımda kullanacağım. Şimdi ben bir de Y yönü için hesaplayalım. Y yönüne baktığım vakit arkadaşlar sıfır nokta T periyodum şuraya yazayım. T X eşittir sıfır nokta on dokuz saniye. Y yönü için sıfır nokta kırk bir saniye olarak alabilirim. sıfır nokta kırk bir saniye T B şu kısımda yer alıyor arkadaşlar. O zaman elastik ivme katsayı, elastik ivmemi şu şekilde bulabilirim. S A elastik Y yönü için S T bir sıfır nokta üç yüz iki bölü T sıfır nokta kırk bir eşittir. Bunu zaten ilk başlarda anlattığımız e, ivme spektrum çıkardık. Oradaki tablodan zaten direkt bulabiliriz ama ben adım adım bunları teker teker yazmak istiyorum. Elastik ivmem sıfır nokta yedi yüz otuz yedi C. Peki R A'yı bulmam gerekecek. Benim S A R'yi bulmam için S A R Y için E, R, R değerimi bulmam gerekecek. Köşe periyoduma baktığım zaman T B burası için geçerli olacak. Benim T'im sıfır nokta kırk bir saniye büyük sıfır nokta otuz altı olduğu için şu kısmı kullanabilirim. Y yönü için baktığım zaman sekiz, sekiz bölü birden sekiz olarak alabilirim. O zaman buraya tekrar geliyorum. sıfır nokta yedi yüz otuz yedi bölü sekizden sıfır nokta sıfır doksan iki G çıkmakta. Azaltılmış ivme spektrum katsayılarımı buldum. Artık bu değerleri buradaki formüle koyarak yazabilirim. Şimdi devam edelim arkadaşlar. V T deprem X yönü için eşittir. M T bin dokuz yüz yirmi beş nokta on beş kilonewton çarpı saniye kare bölü metre çarpı X'teki azaltılmış ivme katsayım burada sıfır nokta yüz yetmiş üç C çarpı dokuz nokta seksen bir çarpı çarpı yok zaten büyük ve eşit olmalı. Hatta direkt eşittir yazalım. Eşittir. üç bin iki yüz altmış yedi kilonewton çıkmakta arkadaşlar. Büyük ve eşit altı yüz otuz sekiz kilonewton olduğu için X yönündeki kullanacağım taban kesme kuvvetim bu. Şimdi Y yönüne geçiyorum. Ve taban kesme kuvvetim Y yönü için eşittir. Kat kütlem çarpı ivmem sıfır nokta sıfır doksan iki çarpı dokuz nokta seksen bir eşittir. bin yedi yüz otuz yedi nokta kırk sekiz kilonewton. Büyük altı yüz otuz sekiz kilonewton olmakta arkadaşlar. Y yönü için de bu. Dikkat ederseniz rigid olmasına rağmen X yönünde çok fazla e, deprem kuvveti gereken Y yönüm daha X yönüne göre daha e, zayıf olmasına rağmen daha az bir taban kesme kuvveti gelmektedir. Bu periyodun ve zemin ilişkisinin arasındaki e, etkileşimden dolayı kaynaklanıyor arkadaşlar. Periyotlarımı buldum. Taban kesme kuvvetlerimi bulduğuma göre artık bunları binaya dağıtabilirim. Binadaki her bir kata kat kesme kuvveti olarak dağıtabilirim. Peki her bir kattaki kat kesme kuvvetim neydi? Taban kesme kuvvetim eksi delta F N kamçı kuvveti çarpı ilgili katın kat ağırlığı çarpı tabana göre kat yüksekliği bölü toplam M I çarpı H I eşittir, bu bana verecek. Şimdi ben size Excel'e geri dönmek istiyorum ve şu oranları E, size yapım daha önce zaten fiktif yükleri, yükleri dağıtırken şu oranları ayrı ayrı bulmuştuk. Önce delta F'ni bulalım. Sonra Excel'den de bu değerlerimizi alalım ve her bir kata ne kadar yük gelecek hepsini ayrı ayrı hesaplayalım arkadaşlar. Yönetmelikte delta F'ni şöyle ifade ediyor. Eşittir sıfır nokta sıfır sıfır yetmiş beş kat adedi çarpı ilgili yöndeki kat kesme kat kesme kuvvetinin taban kesme kuvveti. X için konuşursak arkadaşlar şöyle yapalım. Delta F N X X yönü için sıfır nokta sıfır sıfır yetmiş beş beş katlı çarpı üç bin iki yüz altmış yedi eşittir. Delta F Y eşittir sıfır nokta sıfır sıfır yetmiş beş çarpı beş çarpı bin yedi yüz otuz yedi nokta kırk sekiz eşittir. Bu iki işlemi yaptığımız vakit X yönündeki kamçı kuvveti yüz yirmi iki buçuk kilonewton, Y yönündeki kamçı kuvvetim altmış beş nokta iki kilonewton. Şimdi kat e, kuvvetlerini bulmak için benim ihtiyacım olan değerlerim bir X yönündeki kam, e, kat kesme kuvvetim ve X yönündeki kamçı kuvveti. Aynı şekilde Y yönündeki kat taban kesme kuvveti ve Y yönündeki kamçı kuvveti arkadaşlar. Şimdi Excel tablomuza isterseniz gidelim. E, işlem kalabalığından kurtulup Excel bizim için zaten bunları hesaplasın. Nasıl hesaplandığını zaten bu form, bu formülü formülize ettik ve sonuçları zaten bize kendisi verecektir. Şimdi Excel tablomuzu açalım arkadaşlar. Şimdi şurada ben şöyle bir Excel tablomu oluşturmuştum. Katlarım, siz de bu şekilde bir tablo oluşturabilirsiniz. Her bir katımın kat ağırlığını buldum. Bir önceki dersimizde, önceki derslerimde bu vardı. Kat yüksekliklerimde bu ikisini birbiriyle çarptım ve oranı buldum. Sonra böldüğüm zaman bütün katlara dağıtılacak oranı buluyorum. Buraya X yönü için kopyalar düşünürsek, şunu bir X yönü için, X yönü için kat kesme kuvvetim üç bin iki yüz altmış yedi kilonewton arkadaşlar. Kamçı kuvvetim ise yüz yirmi iki nokta beş kilonewton. Zaten bu değeri otomatikmen e, kat yüksekliğim, kat adedim çarpı kat kesme kuvvetine bağlı olarak buluyor.
Şimdi katları dağıtacak. E, her bir kata gelen kat kuvvetlerini bulacağım. Nasıl bulacağım bunları? Kat kesme toplam taban kesme kuvvetinden delta V'ni çıkaracağım. Bunu oranla çarpacağım. Her biri için tek tek bulacak. Yalnız kamçı kuvvetini en üst kata ilave etmiş olacağım. Diğerlerinde bu, bu tabii ki olmayacak. Kat kesme kuvvetim ilave bir durumu söz konusu değil. Bütün katlardaki kat kesme kuvvetlerini bu şekilde hesapladım ve toplam tabandaki oluşan hepsinin toplamında zaten benim taban kesme kuvvetime eşit olacak. Bu şekilde hesapladım ve devrilme momentlerini de hesapladım. Programda da zaten bu devrilme momentlerinin e, ne, nasıl oluştuğunu çıkarabiliriz. Devrilme momenti nasıl hesaplayacağım? Kat kuvvetim, kattaki oluşan kat kesme kuvveti çarpı yüksek. Her birini tek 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 buluyorum. Toplamı benim tabanda oluşan devrilme momentim oluyor. Peki Y yönü için bakalım arkadaşlar. bin yedi yüz otuz yedi nokta kırk sekiz kilonewton. Benim taban kesme kuvvetim. altmış beş kilonewtonluk bir kamçı kuvveti oluşuyor ve katlara bu şekilde bir dağılım gösteriyor arkadaşlar. En üst katın kat kütlesinin e, bir önceki kata oranla az olması en üst kattaki bir e, katın kat kesme kuvvetinin az olmasına neden oluyor arkadaşlar. Bunun etkilerini bakalım göreceğiz nasıl bir etki ortaya çıkaracak. Aynı şekilde vurma momentlerini de hesapladı. Biz ETABS'a şu iki değerleri aktaracağız arkadaşlar. Ben şöyle mavi içinde bunları yapalım. Bu değerleri ETABS modelimize aktaracağız. Elinizde ETABS modellerimiz vardı. Gelin şimdi bunları ETABS modeline nasıl aktaracağız? ETABS'a aktarırken arkadaşlar bizim bir deprem X yönünde pozitif olarak, deprem X yönünde negatif, deprem Y yönünde pozitif, deprem Y yönünde negatif olarak dört tip bir yükleme yapacağız. Ve bu yüklemeler altında elde ettiğimiz sonuçlarda da düzensizlik kontrollerini yapacağız arkadaşlar. Şimdi dört tip yükleme tanımlayacağız ve dört tip yüklemede bu fiktif yükleri nasıl tanımlayacağız onlara bakacağız. Arkadaşlar modele geçmeden önce dış merkezliklerden bahsetmek istiyorum. Yönetmelik diyor ki kat döşemelerinin kendi düzenleri içinde rigid diyafram olarak tanımlanması, modellenmesi durumunda kat kütle merkezini etkileyen yatay deprem yükleri göz önüne alınan deprem doğrultusuna dik doğrultudaki kat boyutunun artı eksi yüzde beş kadar kaydırılacak ve bu durumlar için ayrıca deprem hesabı yapılacaktır. Yani normalde binamızı düşünelim. Burası benim kütle merkezim. Deprem kuvveti şu doğrultuda etki edecek ilgili kata. Ama yönetmelik diyor ki bunu artı eksi yüzde beş olarak kaydıracaksın. Burası B Y, burası B X dersek F I çarpı E. E nedir arkadaşlar? B Y çarpı yüzde beşlik bir kaydırma. Burada bir moment oluşacak. İlk etapta bu artı eksi yüzde beşi program tarafından hesaplandıracağız. Sonra burulma momentlerini hesaplayacağız. Burulma düzensizliğini kontrol edeceğiz. Eğer burulma düzensizliği varsa işin içinde varsa şu E burulma düzensizliği katsayısıyla artırılacak. Ha, işte orada elde ettiğimiz değerleri biz programa her bir kat için farklı değerler olabilir. Bunu kendimiz tanıtacağız. Ama ilk aşamada programın özelliğini kullanarak diyeceğiz ki kütle merkezine değil de şu bölgelere olacakmış şekilde etki et. Şimdi ETABS programını açalım ve modelimiz üzerinden devam edelim arkadaşlar. Arkadaşlar fiktif yüklerde olduğu gibi define kısmından load patterns'a geliyorum. Fiktif X ve fiktif Y gibi dört farklı yük tanımlayacağım. Tabii önce modelimi çözmem gerekecek tanımlamam için. Analizleri çözdüm. Tekrar load patterns ve ilk yüküm X pozitif. Deprem yükü X pozitif, seismic load ve user loads. Kullanıcı yükleri. Ekledim. Bir tane negatif için, bir tane Y yönü pozitif, bir tane de Y yönü negatif ekleyeceğim. Evet, yatay yükleri düzenle. Dikkat ederseniz diyaframı burada yüzde beş olarak girdik. Daha sonra yapacağımız çalışmada burayı sıfır alacağız. Biz burulma momentleri kendimiz gireceğiz. İlk olarak pozitif X kuvvetlerini alalım. Excel'e gelelim arkadaşlar. Siz de not edebilirsiniz. Kopyala yapıştırla direkt aktaracağım. X yönünün kuvvetlerimi yap, yazdım. Okey. Y yönüne negatife geleceğim. Bunların negatif olarak tanıtacağım. Negatif yükleri de tanımladım arkadaşlar. Şimdi Y yönü için geliyorum. Excel'e geldim. Kuvvetleri aldım. F Y'ye. Birimlere dikkat edelim. Kilonewton'dayız. Okey. Şimdi negatif ve bunlara eksi olarak atıyorum.
Kuvvetlerimi de tanımladım arkadaşlar. OK diyorum. Evet, bütün kuvvetleri tanımladı. Ben analizimi başlatayım. Evet, analizim tamamlandı. Ben şöyle sonuçlara bakmak istiyorum. Bir kere kat kesme kuvvetine bakacağım. Kat kesme kuvveti E X N için evet maksimum üç bin iki yüz altmış yedi benim bulduğum taban kesme kuvvetime denk geliyor. Negatif için bakarsam negatif pozitif ikisi de aynı olacak. Fark eden bir şey olmayacak. Y yönü için evet global Y yönünde bin dokuz yüzlü bir şeylerdi yanlış hatırlamıyorsam. Arkadaşlar Y yönü için kesme kuvvetlerini yanlış girmişim. Bu kadar büyüklük çıkmayacaktı. bin yedi yüzlerde olması gerekiyordu. Tekrar Excel'e gelip bir kontrol edeceğim. Şuraya ben bir daha bin yedi yüz otuz yedi nokta kırk sekiz yazayım. Evet. Değerleri biraz fazla yazmışız. Şunları bir kopyalayayım. Toplam taban kesme kuvveti bizi kontrol edecek durumlardan biri. Evet. Yükleri yanlış girmişiz. Tekrar onları düzeltelim. OK dedik. Tekrar analizimizi başlatalım. Tekrar analiz sonuçlarıma geliyorum. Shear forces ve F Y için tekrar bir bakayım. Evet. Baktığım zaman negatif. Evet. Bakıyorum bin yedi yüz otuz yedi. Toplam taban kesme kuvvetini karşılamış oldum. Overturning momentlere bakalım arkadaşlar. Maksimum momentim ne kadar olmuş? bin sekiz yüz on sekiz bin beş yüz kırk dört kilonewtonluk bir tabanda e, momentim var. on sekiz bin beş yüz kırk dörtlük bir devirme momentim var. Excel'e giriyorum. on sekiz bin beş yüz kırk dört. Y X yönü için taban kesme kuvvetini tekrar gireyim. Toplam baktığım zaman otuz dört bin sekiz yüz bir devrilme momentum var. Y X yönündeki herhangi bir ötelemeye bakıyorum. Daha doğrusu kuvvetlerden dolayı otuz dört bin sekiz yüz altmış sekizlik bir devrilme momente sahibim arkadaşlar. Eşdeğer deprem yüküyle taban kesme kuvvetimi ilgili katlara tek tek atamamı yaptım arkadaşlar. Bundan sonraki çalışmamda bir düzensizlik kontrolleri yapacağım. İki boşluklu perdelerin tasarımı ile ilgili kontrolümü yapacağım.
Ardından deprem yüklerimizi tanımlamaya başlayacağız arkadaşlar. Artık deprem yükü hesabında sona doğru yaklaşmaktayız. Şimdilik bu derste anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki derste düzensizlik kontrollerine beraber bakacağız.